Şimdiden uyarıyorum arkadaşlar. Biraz sonra duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Ama bu defterin sayfasını kimseye göstermeyeceksiniz. Sonuna kadar gizli kalacak. Sadece bizler bileceğiz.
Emredersiniz efendim.
O zaman tarih koy. Yaz. Zaferden sonra hükümet şekli cumhuriyet olacak. Padişah ve hanedan hakkında zamanı geldiğinde gereken işlem yapılacaktır. Bu iki. 3. Kadınlarda çarşaf kaldırılacaktır. 4. Fes kaldırılacaktır. Medeni memleketlerde olduğu gibi şapka giyilecektir. 5. Latin harfleri kabul edilecektir.
Artık yeter paşam. Daha fazlasını yazmayı kalbim götürmeyecek.
Paşam, bütün bunların olacağına gerçekten inanıyor musunuz?
Hiç şüpheniz olmasın. Önemli olan insanları yeni fikirlere alıştırabilmekte.
Keşke paşalığınız devam etseydi efendim.
Böylesi daha iyi oldu Mazhar. Benim niyetim bir askeri diktatörlük kurmak değildir. Hepimizin üstünde Millet Meclisi yer alacaktır. Ordu ve başkomutanlık meclise bağlı olarak kalacaktır.
Sizinle aynı fikirlere sahibiz. Ama bu işlerin bu kadar çabuk yapılabileceğine ihtimal vermiyorum. Senin bu aceleci huyun beni hayrete düşürüyor.
Düşme, düşme. Beni bilirsin. Son derece gerçekçiyimdir. Hayal üstüne bina kurmam. İnancım nereden geliyor biliyor musun?
Nereden geliyor paşam?
Dünyanın durumundan. Fikirlerimiz dünyanın gidişine uygundur. Bak, monarşilerin hepsi teker teker yıkılıyor. Yerine cumhuriyetler kuruluyor. Arkadaşlar, zamanı gelen fikirler asla geri çevrilemez.
Mustafa Kemal Ankara'da.